Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Google Earth Pro ve Surfer on üç yardımıyla seçtiğimiz bir bölgenin üç boyutlu arazi modellemesini yapacağız. Öncelikle Google Earth Pro'yu açıyorum. Ben Uludağ bölgesine seçtim. Çalışma alanı olarak Uludağ bölgesinde dağın zirve kesimi gördüğünüz üzere ve çevresinden bir örneklem alanı alacağım şimdi. Bunun için yol ekle aracını kullanacağım. Fareden sol tık yaparak, daha doğrusu sol tık basılı iken şu şekilde araziyi tarıyorum arkadaşlar. Arazi üzerinden ne kadar fazla nokta alırsam o kadar sağlıklı bir sonuç elde ederim. Çünkü bu atmış olduğumuz noktaların koordinat bilgileri ve yükselti bilgilerini kullanarak üç boyutlu bir modelleme yapacağız. Rengini de siyah yaparak yapalım şuradan. Nerelere işaret koyduğumuz belli olsun. Harita üzerinde şöyle bir tarama yaptık. Buranın koordinatlarını aktaracağız şimdi arkadaşlar. Adsız yol. Sağ tıklıyorum. Yeri farklı kaydet diyorum. Uludağ ismiyle K M L olarak kaydediyorum. Buradan sonra iki üç program daha kullanacağız. Aslında ilk T C X Converter aracına buradan, e, K M L dosyasını ekleyerek bunu C S V olarak dışarıya kaydediyorduk. Ancak burada bazılarında pro-, problem oluyor. Bende de oldu. Şuradaki altitude yani, e, elevation yükselti, e, değerleri buraya yansımıyor. Bunun için alternatif bir web sitesi var. Bunun için bu siteden yararlanabilirsiniz. Upload file kısmından indirmiş olduğum K M L dosyasını seçiyorum. Daha sonra dönüştürüyorum. Dönüştürdüğümde yükselti değerleri girilmiş bir Dosya olarak bakın şurada zaten yazıyor. Elevation kısmında yükselti. Bunu indiriyorum. Ve daha sonra T C X Converter programında açıyorum arkadaşlar bunu. Open Bestand diyorum. İndirilen dosyalardan seçiyorum bunu. Zaten e, seçer seçmez dönüştürme işlemi başladı burada. Bakın burada elevation yani yükselti değerleri burada tek tek yazıyor bütün noktaların. Daha sonra burada C S V olarak bunu dışarıya kaydediyorum. C S V formatında. Gelen uyarıya evet diyorum. Masa üstünde gelen C S V dosyasını açıyorum daha sonra. Biraz uzun gibi görülebilir bu yöntem ancak sonunda sağlıklı sonuç alabileceğimiz üç boyutlu bir modelleme yapacağız. Burada fazlalık olan değerleri siliyorum arkadaşlar. X Y koordinatları, enlem boylam, yükselti ve distance mesafe kaldı. Başlıklarını da siliyorum ve bu şekilde kaydediyorum. Bunu Surfer on üç programında okuyacak şekilde kaydettim ben şu an. Açıyorum programı. Grid, Data, masa üstünden kaydetmiş olduğum C S V formatlı dosyayı seçiyorum. Daha sonra OK diyorum. Uyarı verdi. İşleme işlemi gerçekleşti. Kapatıyorum bunu. Daha sonra burada bulunan New Contour Map, buradan Uludağ'ı seçiyorum. Ve harita geldi. Daha sonra View Managers, burada Object Manager ve Property Manager, sol taraftaki bu paneller normalde ilk açtığınızda Surfer on üçü geliyor. Ben kapatmıştım. Buradan da tekrar açmış olduk. Şu an sadece kontur haritası geldi ekrana. İzohipsler geldi. Harita seçili iken burada arkadaşlar Levels kısmına geliyorum ve altta Fill Contour seçeneği var. Buradan renklendirmeyi seçiyorum ve Fill Contour dediğimde haritayı topografik renklerle doldurdu. Yani bir iki boyutlu aslında fiziki harita oluşturduk. Bu haritanın ölçü, e, lejantını da yanında gö- göstermek istiyorum. Bu şekilde şu an iki boyutlu bir haritamız oluştu.
Aynı harita üzerinden üç boyutlu bir harita elde edeceğiz şimdi. Bunları kenara alıyorum. New üç D Surface diyor. Tıklıyorum. Yine kaydetmiş olduğum Uludağ dosyasını seçerek aç diyorum. üç boyutlu görünümde geldi şu an. Çıktı penceresine sığdırıyorum arkadaşlar. Bunun üzerinde, görünümünün üzerinde e, değişiklik yapabilmek için burada bir trackball işareti var. Seçerek üç boyutlu haritamızı döndürebiliriz bu şekilde. Şöyle yapalım. Ya da şöyle. Daha sonra seçiliyken sol tarafta Base kısmında Show Base'e tıklayarak alt taraftaki boş olan alanı doldurarak tam bir üç boyutlu arazi modellemesi haline getirebiliriz. Yine bu konuyla ilgili devam videolarım olacak arkadaşlar. Ee, bu konuyla ilgili daha fazla video çekmem için bana destek olmalısınız. Videoyu izleyenler kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizler bana destek olun ki ben daha fazla video çekip içerik üretip sizlere yardımcı olayım. Şöyle ayarlayalım. Tekrar. Bunun da lejantını görmek istiyorum. Geldi sağ tarafa. Bakın. Buraya koyduk. Şöyle yapalım hatta. Bu haritayı yan çevirmek istiyorum arkadaşlar. Yine aynı araçla onu da yan çevirebiliyoruz. Şöyle yan çevirelim onu. Daha sonra buraya taşıyalım. Bir tane ölçek bulunsa yeterli. Şunu da şuraya koyalım şöyle. Gayet güzel bir üç boyutlu modelleme oldu. Şunu inceleyelim biraz. Burada e, izoipsler gösterim gayet güzel.
Onlarla ilgili buradaki başka özellikler de var. Yine izohips ekleme ya da e, kalınlık, çizgi, etiketi ile ilgili başka ayarlamalar da yapabilirsiniz. Buraları biraz kurcalayabilirsiniz. Kendi isteklerinize göre çıktı olarak ayarlayabilirsiniz. Bunu bu şekilde şöyle yapalım. Biraz daha görselleştirelim. Bu şekilde çıktı almak istiyorum. Burası zaten çıktı penceresi. Şu şekilde. File, Export, masa üstüne bunu JPEG formatında Uludağ yazarak çıktı alıyorum. Fotoğraf olarak dışarıya aktardım. Evet, gördüğünüz üzere. Bununla ilgili yine bu üç boyutlu modellemede e, profil kesiti almayı, jeoloji profili hazırlamayı, üç boyutlu arazi üzerinde haritalar yapmayı, bu haritayı akıllandırmayı, görselleştirme ile ilgili yeni videolarım olacak arkadaşlar. Daha önceden söylediğim gibi bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soru, görüş ve önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.